Salam dostlar, bugün Akinator oynayırıq dostlar. Kanalımda heç çəkmədiyim oyun dostlar. İstəyirsinizsə tez oyunumuza keçək. Belə oyun deməyim. Məsələn dostlar, ağlımızdan bəzi eşnamı, nə bilim, bir insanı tuturuq və Akinator isə bizə suallar verir. Bu suallara hə, yox, nə bilim, bəzi sözlər deyirik və Akinator dostlar ağlımızda tutduğumuz sözü tapır. İstəyirsinizsə tez keçək, tez oyuna deyək, baxa görək. Hə, dostlar, indi ağlımızdan bir insan tutmalıyıq. Məsələn, nə tutsam, dostlar, Türkiyənin ən ünlü YouTuber'ı Enes Batur'u tutaq. Bax görək tapa biləcəkmi? Deyir, karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Deyirik, evet. Karakterin erkek mi? Hə deyirik. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin Minecraft videolar çeker mi? Dostlar, Enes Batur Minecraft videoları çəkmiş deyək. Əvvəlləri çəkibdi. Hə deyək. Çünki çəkibdi. Karakterin kırmızı mı? Yox. Nə əlaqə? Karakterin sakalı və bıyığı var mı? Dersən yox. Saxlamır. Hə. Karakterin çeşit balka bağı mı? Səydi. Yox, yox. Karakterin Minecraft'tan mı? Yox. İnsandır, insan. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hə, var dostlar. Karakterin Silent Hill 3 oynadı mı? Bilmirəm. Karakterin düzdür, tapdı. Evet deyək. Karakterin aydınlı mı? Hə, deyək. Karakterin kontrol bir videoları çeker mi? Yox. Karakterin ünlü bir kardeşi var mı? Yox deyək. Kardeşi yoktu. Karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? Düzdür. Dostlar, keçiribdi. Hə deyək.
Karakterin eşi öldü mü? Yok deyək. Karakterin hayvanlar seviyor mu? Deyək. Karakterin yok. Karakterin hiç ağacı çarptı mı? Bu nedir? Hə, düz deyir. Çarpmıştı. Dostlar, araba maşın qəzasında bir ağaca vurubdu. Karakterin bir manken mi? Yok. Hə. Dostlar, tapdı. Gördüğünüz gibi Enes Batur YouTuber düzdür. Qəşəng. Uy, dostlar bakın. Enes Batur'u ne kadar adam değil. Uy, çok değil. Dostlar, tekrar oyuna deyirik. Dostlar, tam olarak 5 tane YouTuber deyəcəyik. İndi isə ikincisi. Başqa hansı YouTuber'ı deyək? Fikirləşək. Fikirləşək. Dostlar. Dur. Hansını deyim? YouTuber. Dostlar, ən qəşəngi Orkun Işıtmak'ı deyək. Dostlar, Orkun Işıtmak daha görək tapa biləcəkmi? Karakterin bir erkek mi? Hə. Karakterin YouTuber mu? Hə. Sonra karakterin diş teli kullanıyor mu? Yok. Sonra karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Dersen yok. Yok. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Çəkirdi, o da əvvəlləri. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Yok. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Hə. Karakterin sevgilisi ünlü mü? Yok. Karakterin Türk mü? Hə. Karakterin futbolla alakası var mı? Yok. YouTuber, YouTuber, I say. Karakterin takma ismi var mı? Bilmirəm. Karakterin Orkun Işıtmak'la bir videosu var mı? Hə. Karakterin evli mi? Hə. Karakterin Aslan Burcu mu? Bilmirəm. Karakterin paraşütle uçtu mu? Bilmirəm. Dersen uçar. Karakterin çocukları var mı? Yok, bilmirəm. Karakterin TV Bilmirəm. Karakterin şişman mı? Yok. Karakterin Gold Luck Çardı? Yok. Karakterin Tarzı adlı radyo programda sunucu mu? Yok. Karakterin Hayal şarkısı oynadı mı? Yok. Dostlar, bu ne değil? Karakterin bir kızı var mı? Bilmirəm. Karakterin Güney Kore'de yaşıyor mu? Gizli. Karakterin Brawl Stars oyun videosu çekiyor mu? Yok. Karakterin YouTube'da 100'den fazla abonesi var mı? Ha, çoktu çok. O dostlar 10 milyon oldu. Karakterin 49 Days dizisinde oynadı mı? Yok. Tapdı. Dostlar, gördüğünüz gibi Orkun Işıtmak ama resmi yok. Niye bilmiyorum. Evet diyek. Gördüğünüz gibi dostlar bunu da tapdı. Dersen biz səhv dedik bəzi yerdə ola bilər. Ha dostlar, indi isə Orkundan sonra hansını tutaq? Başqa dur. Dostlar, bir YouTuber da var. Ruhi Çetin. Ruhi Çetin. Ruhi Çenet. Daha görək Ruhi Çenet'i tapa biləcək mi? Karakterin kız mı? Yok. Karakterin ünlü bir YouTuber mu? Evet. Karakterin arabası var mı? Dersen var. Olacak. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Yok. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin o video çekiyor mu? Yok. Ancak bilgili videolar çekir. Karakterin kaslı bir vücudu sahip mi? Yok. Karakterin çocuğu var mı? Dersen yok. Karakterin Orkun Işıtmak'la ilgili videosu var mı? Dostlar, bilmirəm. Bilmirəm. Karakterin şişman mı? Yok. Karakterin takma ismi var mı? Dersen var. Olmalıdır. Karakterin eldiven kullanıyor mu? Bu ne suallar değil? Karakterin uzayla karşı savaşma yok.
Karakterin çok küfür eder mi? Yok. Hiç küfür etmez. Karakterin 80'ler dizisinde oynuyor mu? Yok. Karakterin futbolla alakası var mı? Yok. Karakterin Almanya siyasetinden mi? Yok. Karakterin yemek videosu çekiyor mu? Yok. Karakterin Muggle doğumlu mu? Yok. Karakterin bilimle uğraşıyor mu? Bilimli bilmiyorum. Karakterin sakalla bıyığı var mı? Yok diyeyim. Karakterin saçı hiç boyattı mı? Bilmiyorum. Yok. Karakterin çalışıyor. Ya yok. Karakterin kadın mı? Yok. Taptı. Dostlar, gördüğünüz gibi Ruhi Çenet test evet diyek. Gördüğünüz gibi dostlar, Ruhi Çenet taptı. Dostlar, istəyirsinizsə üçüncü adamımız ikinci miydi? Birinci, ikinci, dördüncü. Dostlar, dördüncü delimine. Dostlar, delimine deyək. Karakterin kız mı? Yok. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Yok, yok. Karakterin YouTuber mu? Ha. Karakterin yok. Marka çekmiş. Oyun video çekiyor mu? Yok. Karakterin evli mi? Bilmirəm. Karakterin şişman mı? Yok. Kaslı. Karakterin çocuğu var mı? Bilmirəm. Hıyar. Dostlar, karakterin gözlüklü mü? Yok. Yok, etmez. Küfür zat etmir. İndi karakterin yemek videosu çekiyor mu? Yok. Bir öğretmen mi? Yok. Sesim çok pis gelir. Gülmem geldi. Karakterin bilimle uğraşıyor mu? Dersen bilmiyorum. Hele videoları vardı. İstanbul'da yaşadı mı? Dersen Orkun Işıtmak'la ile bir videosu var mı? Evet, evet. Müzik yapmayı sever mi? Yok. Sakalıyla tanınmakta mı?
Hə. Korkunç mu? Yok. Başka bir ülkeye ziyaret etti mi? Hə. Dostlar, Madagaskar'a bazı yerlere siyasi şey desem gedibdi. Dövmeli mi? Karakterin dövmeli mi? Yok. Sonra karakterin çalışkan mı? Bilmirəm, bu nə sual deyil. Bilgi verici videolar çeker mi? Dersən, terazi bürcü mü? Yok. Takma ismi var mı? Bilmirəm. Sihirbaz mı? Yok. Belgesel çeker mi? Bilmirəm. Bu dostlar səydi. Dostlar tapa bilmədi. Ruhi TT dedi. Səhv dedi. Beyinsiz. Dostlar gördüğünüz gibi devam edelim mi? Yok yok. Dostlar gördüğünüz gibi buraya dediğim ne? Ya buydu. Dostlar dedim ne demiştim? Mağlup ettik. Bravo, beni mağlup ettin. Dostlar gördüğünüz gibi dedim ne? Tabi ya da biz səhv dedik. İndi isə dostlar bir adam qaldı. O da mənəm. Dostlar indi özümü deyəcəm. Bax görək mənim kanalımı tapa biləcəkmi? Karakterim bir erkek mi? Evet. Karakterim bilgisayar koltuğunda oturuyor. Bilgisayar koltuğu. Yok. Adi stolda otururam. Seydi. Karakterin YouTube'dan mı? Düzdür. Karakterin yok. Ünlü bir şarkım yok. Karakterin arabası var mı? Yok. Bilmirəm ben. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Düzdür. Dostlar, kanalda ne kadar oyun videosu var. Hamısını izleyin. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Yok. Pulumuz yok. Minecraft videoları çeker mi? Hə. Dostlar çəkmişəm. Eşimi yok. Eşim ne deyir bu? Səhv. Dostlar, karakterin kızı öldü mü? Yok. Benim kızım yoktu. Geçti. Karakterin kostümü sarı renkli mi? Kostüm. Yok. Yok. Karakterin kırmızı mı? Yok. Karakterin Roblox'la ilgisi var mı? Yok. Karakterin mavi mi giyiniyor? Yok. Karakterin yüzünde yara izi var mı?
Dostlar, siz görmürsünüz. Yok, yok, yoktur. Allah korusun. Karakterin genç bir adam mı? Düzdür. Karakterin şekli hayvan sensen. İt. Dostlar bana değil. Deri hayvansan. Karakterin yeşil renkte mi? Yok. Karakterin mor mu? Yok. Karakterin YouTube'da 1 milyon fazla abonesi var mı? Yok. Dostlar. İnşallah olarıq. Ya da olamarıq da. Karakterin dostlar ne değil? Karakterin Mahmut Dağ'da oyundan mı? Yok. Yok. Karakterin Minecraft'tan mı? Yok. Karakterin Clash Royale oynadı mı? Yok. Oynamadım dostlar. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Yok. Karakterin seni tanıyor mu? Yok. Karakterin Tekirdağ'dan mı? Yok. Dostlar gördüğünüz gibi Akinator ben tanımadı. Bu kimdir? Berkay İnan. Yok. Yok. Dostlar devam edelim hele bu. Neyse. Düzeltti. Dur. Ha dostlar, gördüğünüz gibi Akinator oynadık. Birincisini bazı YouTuber'lara sordum. Özümü de dedim. Ama özüm tamam. Neyse dostlar, videomuza beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ olun, salamat kalın. Ve bazı videolar görüşene dek.